Üçüncü gruba geçmek istiyorum. Türkiye'deki Müslüman Ermeni yurttaşlar.
Speak of hundreds of thousands, even millions.
Şimdi bazı araştırmacılar Türkiye'de yüz binlerce hatta milyonlarca Müslüman Ermeni olduğunu iddia ediyor. Ama ben böyle bir rakam vermekten kaçınıyorum. Çünkü Müslümanlaşmış Ermenilerin torunlarıyla Müslüman Ermeniler farklı şeyler. Müslüman Ermeni ile kastettiğim zaman Müslümanlaşmış Ermenilerin bütün torunlarını kastetmiyorum. Burada sadece kendilerini Ermeni olarak görenlerini kastediyorum. Yani sübjektif ve sosyal olarak kendini Ermeni olarak görenleri söylüyorum. Burada karşılaştığım Müslüman Ermeniler değişik kökenlerden geliyor. Bazıları Sünni Müslüman bir ortamda büyümüş, bazıları Alevi ortamlarda mesela Dersim'de büyümüş. Dolayısıyla bunların İslam'la çok alakası yok. Sadece kimliklerinde Müslüman yazıyor. Bazıları Kürt ortamlarında, bazıları Türk kültürü içerisinde büyümüş. Bazılarının ise ataları bin dokuz yüz on beş soykırımından sonra din değiştirmiş.
Որոշները մահմեդական
Çok fazla zamanım olmadığı için bu alt grupların her birinin özelliklerine değinemeyeceğim. Ama bunların ortak özelliği şu, bunlar kendilerini Ermeni görüyorlar ve Ermeni gibi davranıyorlar. Yani bir Ermeni devletinden çok uzakta olsalar da ya da bir dini kurumları olmasa da kendilerini Ermeni olarak görüyorlar.
Եւ մյուս երկու խմբերի տարբերությունը այս է։
In the absence of
Şimdi bunların Ermeniliğini düzenleyen bir kurum olmadığı için ya da bir Ermeni kilisesi ya da Ermeni devleti gibi bir şeyleri olmadığı için bu Müslüman Ermenilerin,
Եւ այս
Being Armenian to these Muslim Armenians,
bu Müslüman Ermeniler için Ermeni olmak daha ziyade retrospektif bir süreç. Yani şöyle, ilk başta Ermeni olmak için kişinin kendini Ermeni olarak kabul etmesi gerekiyor.
one is Armenian when
Çünkü e, ataları Ermenidir diye düşünülüyor.
whereas
Ve aynı zamanda eskiden asimilasyonla kaybolmuş olan bu kimliği geri kazanma arzusu var bu Müslüman Ermeniler arasında. Şimdi Hristiyan Ermeniler ve göçmen Ermenilerin bir takım kurumsal yapıları var ve burada aslında Ermeni gibi hareket etmek için onlara bir takım imkanlar sunuyor sembolik, ideolojik olarak. Ama Hristiyan olmayan Ermeniler, Türkiye'deki Müslüman Ermenilerin sadece kaybolmuş bir geçmişleri var. Mesela Mehmet'in kız arkadaşı Mehmet'e şunu diyor, yani sen bir Kürtsün, Müslümansın diyor ama Mehmet şöyle cevapladı: hayır, ben Ermeniyim. Dedemin adı Mıgırdiç'miş, onun babasının adı da Kevork'muş. Dinimiz belki değişti ama bu isimler gösteriyor ki ben bir Ermeniyim.
Ես հայ եմ։
Dolayısıyla geçmiş, kaybettikleri geçmişi tekrar elde etme arzusu şunu şundan anlayabiliyoruz. Ailemin kimliğini aldılar, Der Garabedyan ismi kayboldu ama ben öldükten sonra bu bunu geri alacağım. Bu da genç Müslüman Ermeni bir kadınla ilgili görüntüler. Bugün Sasun'un Sasun'da yaşıyor. Facebook sayfası. Müslüman Ermeni bir kadının Facebook sayfası. Burada İslam'a dair sembolleri görüyorsunuz. İşte
But also symbols of Armenianness,
hem başörtüsü hem de bir takım Arapça yazılar.
and but also she trying to write her name
Hem de bakın nar, soykırımla ilgili şeyler.
say in Armenian name.
Ermenice yazmaya çalışmış ve Ermenice Şuşam yazmış.
Evaluating each other's Armenian.
Türkiye'nin Hristiyan Ermeni yurttaşları özellikle Müslüman Ermeni fikrini çok tuhaf buluyorlar. Hatta bazılarının böyle bir grup olduğunu duymamış. Yani Müslüman Ermeni ne demek diyorlar. Müslüman Ermeni nasıl olur diyorlar. Müslüman Ermeni burada belirsiz bir kategori olarak görülüyor. Burada özellikle de Ermeni kimliğinin Ermeni kilisesine bağlılıkla birleştirildiğini düşünecek olursak bunun nedenini anlıyoruz. Eğer Ermeni olmanın şartı Ermeni kilisesine üye olmayı gerektiriyorsa o zaman bir kişinin Ermeni kilisesiyle bağlantısı yoksa nasıl Ermeni olabilir? elli yaşlarında bir adam şöyle dedi. Yani bir adam Ermeni olacak ama camiye namaz kılmaya gidecek. Böyle bir şey olur mu? Dedi. Diğerleri de karşı çıkarak şöyle söyledi. Yani bunlar Ermeni olduklarını söylüyorlar bazen ama Müslüman kalıyorlar. Bu nasıl bir ikiyüzlülüktür? Ya onu seçsinler ya Müslümanlığı seçsinler ya Ermeniliği. Şimdi bu tür düşüncelere baktığımız zaman Hristiyan Ermenilerin Müslüman Ermenileri Ermeni olarak görmeyi reddettiğini görüyoruz. Şöyle diyorlar. Bu kişiler atalarının dinlerine geri dönsünler. Ondan sonra bunları Ermeni olarak kabul edebiliriz. Müslüman Ermeniler ise Hristiyan Ermenilerin Ermeniliği konusunda bir yargılamada bulunmuyorlar. Yani onlar için Ermeni olmak, Müslüman Ermeniler için Ermeni olmak bir ırk ya da millete bir mirası paylaşmakla ilgili bir şey. Yani dinle ilgili bir şey değil. Müslüman Ermenilerle göçmen Ermeniler arasında her çok fazla bağlantı olmadığı için iki grup birbiri hakkında çok fazla bir şey söylemiyor. Ama Ermenistan'dan Türkiye'ye gelen göçmen Ermeniler, yani Hristiyan olan bu göçmen Ermeniler, Müslüman Ermeniliği çok tuhaf ve bazen kabul edilemez bir şey olarak görüyorlar. Şöyle çok enteresan ve ironik bir şey var. Dördüncü bir bakış açısından bakıldığında, yani Türk milliyetçilerinin bakış açısından bahsetmiş olduğum bu üç grup bir bütün. Bu enteresan bir şey. Yani Ermenilik Türk milliyetçileri için Hristiyan olsun, Müslüman olsun, Hristiyan olmasın, Türklerin düşmanı, milli düşmanı olarak görülüyor.
Yani bu üç, şöyle enteresan bir şey var. Bahsetmiş olduğum bu üç grup Ermeniliğin tehlikede olduğunu düşündükleri zaman bir araya geliyorlar. Mesela bu üç grubun temsilcileri çok önemli anlarda bir araya gelmiştir. İşte nedir bunlar? İlk başta Hrant Dink'in katliamının anıl, e, anma yıl dönümlerinde, Ermeni soykırımının e, anma törenlerinde ve Kamp Armen mücadelesinde bahsetmiş olduğum bu üç Ermeni grubu bir araya gelmiştir.